güzel ama ya ne kadar büyük. Abi. Ne? Tuz ver oğlum ya. hadi. Sen de dinliyor mu öyle? Dinler dinler. Ee, ne diyecek? Aha geliyor Kaan geliyor Kaan geliyor. Gördüm. Aman aman. <gülüyor> <gülüyor> Süpersin. Süper. Abi. Evcil olmuş artık. Aa, Haydi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Kapıcı izle. Kapıcı, kapıcı. kapıcı, kapıcı izle. <laughs> ha kapıcı izle. <izin>. Gel böyle. <laughs> buraya bak. Nasıl ya? Kapı, kapıcı. kapıcı. Kapıcı, ha. O ha. kapıcı. O buraya mı geliyor? geliyor gelmedi artık. Geliyor, geliyor, geliyor. Kapıcı. Altı başı. Altı başı hani? Orda orada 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 orada. geliyor ayı geliyor ayı geliyor. Ayı geliyor. Ayı şey, i̇ndir aşağı ayı indir ayı aşağı. Hoppala. Hadi oğlum. Bir şey buldu o yiyor kırmızı. Ayı. Onun dişleri daha yeni çıkıyor da aşağıya ben torbada kitap dişleri çıktı diyor onu geliyor. Yukarı çıksın. Niye bu yavru mu? Tabii çaydık.